Merhaba, ben Atilla Boltürk, tekvando antrenörüyüm. Evde kal, hareketsiz kalma sloganımızla bugünkü evdeki spor hareketlerimize başlıyoruz. Kol ve omuz hareketleriyle başlayacağız öncelikle. Evet, önce sağ kolumuzu çeviriyoruz. En az on on beş kere çeviriyoruz. Bu omuz hareketiyle kolumuzu hem ısıtıyoruz hem hareket kazandırıyoruz. Şimdi ters çeviriyoruz aynı kolumuzu. Bu hareketsizlik zamanlarında bu hareketler evde sizin için çok iyi bir fırsat. Şimdi sol kolumuzu çeviriyoruz. Ters çeviriyoruz. Şimdi aynı e, ikisini aynı anda çeviriyoruz. Bir sağdan bir soldan. Sanki yüzermiş gibi omuzlarımızı çalıştırıyoruz. Bu şekilde hareket yetenekliğini arttırıyoruz. Şimdi ters yüzüyoruz, ters çeviriyoruz. Evet, çok güzel. Şimdi kollarımızı yana açıyoruz. Ufak ufak daireler yaparaktan daireyi büyütüyoruz. Şimdi başlıyoruz. Küçük daireler, küçük çeviriyoruz. Küçük küçük, yavaş yavaş, çok hızlı değil. Çeviriyoruz. Hafif hafif büyütmeye başlıyoruz dairelerimizi. Büyütüyoruz. Büyütmeye devam ediyoruz. Evet ve en büyük çevirmeye devam ediyorsunuz. Çevir, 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 çevir. Aynı anda çeviriyoruz. Evet, yavaşça dairelerimizi geri küçültmeye başlıyoruz. Yavaşlıyoruz, çok hızlı değil. Yavaş yavaş kollarımızı dinlendirerek yavaş yavaş daireleri küçültüyoruz. Ve duruyoruz. Bir kollarımızı sallıyoruz. Tekrar şimdi ters çeviriyoruz. Ufak dairelerle başlıyoruz. Yavaş, çok hızlı değil. Büyütüyoruz dairelerimizi. Evet, büyütüyoruz. Ve hızlıca çevirmeye başlıyoruz.
Omuzlarımızda biraz ağrı, biraz yanma olabilir. Sorun değil onlar. Ve dairemizi küçültmeye başlıyoruz. Küçültürken, evet, küçültüyoruz. Daireler ufalıyor. Ve bu şekil bırakıyoruz. Kollarımızı bir dinlendiriyoruz. Sallıyoruz. Evet, sağ kolumuzu kafamızın arkasından, sol elimizi dirseğimizden çekiyoruz. Bıraktık. Şimdi sol kolumuzu kafamızın arkasından çekiyoruz. Bıraktık. Sağ kolumuzu önden bu şekil çekiyoruz. Bıraktık. Sol kolumuzu önden çekiyoruz. Bıraktık. Evet, kollarımızı tekrar sallıyoruz. Sağ elimizle başımızı öne doğru çekiyoruz. Çene altından geriye doğru. Evet, sağ elimizle başımızı sağ tarafa doğru yatırıyoruz. Evet, sol elimizle sola doğru yatırıyoruz. Ellerimiz belde. Son olarak başımızı önde yarım daire çeviriyoruz. Evet, arkada yarım daire çeviriyoruz. Evet, kol ve omuz baş hareketlerimizi tamamlamış oluyoruz. Evet gençler, şimdi bacak hareketlerimize geçiyoruz. Evde oturduğum, olduğumuz yerde bacak hareketleri yapacağız. Devamlı oturmaktan ister istemez bacaklarımız da e, hamladığı için yani bir bacak kuvveti yapmamız gerekiyor. İlk önce ellerimiz ensede veya en azından bu şekilde boynumuzu tutuyoruz. En az on kere oturup kalkma yapıyoruz. Ama tam oturup kalkmanızı istemiyorum. Amacımız bacağımıza yüklenmek ve artı özellikle eğilirken yandan göstermek istiyorum. Şu şekil eğilmenizi istemiyorum. Belimize kuvvet veriyoruz. Ben şu anda bacak çalıştıracağımız için dik oturup kalkmayı istiyorum. Şimdi en az on kere yapacağız. Hazır. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, bacaklarımızı bir dinlendiriyoruz bu şekil. Hafifçe bir sallıyoruz. Şimdi aynı şekil yanlara doğru yapacağız. Şimdi önce yanlara yapıyoruz. Ellerimiz ensede hazır, on kere yapacağız. Sağ ayağımızı açıyoruz. Sağ dizimize yükleniyoruz. Kapatıyoruz. Sol ayak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Aynı şekilde bacaklarımızı bir dinlendiriyoruz. Son olarak aynı şekil ön tarafa adım atıyoruz. Yine ellerimiz ensede hazır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet. Bu şekilde dinlendiriyoruz. Bacaklarımızı şu şekilde hafifçe sallıyoruz. Şimdi sağ dizimizi çekiyoruz. Bu şekil bekliyoruz göğsümüze. Burada dengede durmaya çalışıyorsunuz. Aynı şekil yana doğru çekmeye çalışalım yapabilenler. Ve aynı şekil tutuyoruz. Geriye doğru çekmeye çalışıyoruz. Şimdi sol ayağımızı çekmeye çalışıyoruz göğsümüze. Yana doğru çekmeye çalışıyoruz. Evet, geriye doğru çekmeye çalışıyoruz. Bırakıyoruz. Şimdi son olarak <clears throat> ellerimiz ensede, parmak ucundan yükselip iniyoruz devamlı bu şekil. Amacımız bacağımızın alt kaslarını geliştirmek. En az on kere yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, bacak hareketlerimiz de bu kadar.
Evet, şimdi gençler bel hareketlerine geçiyoruz. Belimiz biliyorsunuz vücudumuz için çok önemli. Vücudumuzun e, temelidir bel. Şimdi onu çalıştıracağız. İlk önce ellerimizi birleştiriyoruz. İki aşağı, iki yukarı yapıyoruz. En az on kere. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş oldu. bir, iki, üç, dört, altı, bir, iki, üç, dört, yedi oldu. bir, iki, üç, dört, sekiz, bir, iki, üç, dört, dokuz, bir, iki, üç, dört ve on. İlk hareketimiz bu. İkinci hareketimiz, ellerimizi önde tutuyoruz. Geriye doğru sağdan soldan çeviriyoruz. dört tanesi bir. Bu şekil on tane yapıyoruz yine. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, iki, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş oldu. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, yedi oldu. bir, iki, üç, dört, sekiz, bir, iki, üç, dört, dokuz, bir, iki, üç, dört, on oldu. Bunlar önemli. Bel hareketleri önemli olduğu için biraz uzun yapıyoruz. Sakın ola kaytarmayalım. Evet, şimdi yanlara doğru yapacağız. Önce normal düz, düz duruyoruz. Yanlara doğru. bir, iki, üç, dört. bir, bir, iki, üç, dört. Eğilelim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört oldu. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, altı oldu. bir, iki, üç, dört. Özellikle bu yandaki yağların erimesi, en önemlisi bu hareket. Yandaki yağların erimesini sağlıyor. Bunu çokça yapalım. dört, sekiz, bir, iki, üç, dört, dokuz, bir, iki, üç, dört ve on oldu. Şimdi aynı şekli değiştiriyoruz. Sağ kollarımızı kaldırıyoruz. Sol elimiz belimizde. bir, iki, sola doğru üç, dört, bir, iki, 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 üç, dört. Son iki, üç, dört. Son iki, üç, dört. Evet. Elimizi şimdi ellerimiz belde. Önde yarım daire yapıyoruz. Bir sağdan, bir soldan. Bir sağdan çeviriyoruz, bir soldan çeviriyoruz. Şimdi arkadan aynı şekil bir sağdan çeviriyoruz, bir soldan çeviriyoruz. Evet, güzel. Ayaklarımızı biraz açıyoruz. Ellerimizi birleştiriyoruz. Öne doğru hafifçe eğiliyoruz. Bu şekil bıraktık. Aynısını bir daha yapıyoruz. Öne doğru eğiliyoruz. Bıraktık. Çok zorlamayın. Şimdi aşağı doğru hafifçe eğiliyoruz. Bıraktık. Tekrar aşağı doğru eğiliyoruz hafifçe. Bıraktık. Aynı şekilde sağ dizimize doğru hafifçe eğiliyoruz. Bıraktık. Sol dizimize doğru hafifçe eğiliyoruz. Bıraktık. Son kez ellerimizle ayak bileklerimizi tutmaya çalışıyoruz. Öne doğru eğilmeye çalışıyoruz. Bıraktık. Evet, şimdi burada kelebek yapıyoruz. Sağ elimizle sol ayak bileğimize veya sol ayağımıza dokunuyoruz. Tam tersi. En az on kere yapıyoruz. Başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, toparlanıyoruz. Sallıyoruz belimizi tekrar tam daire çeviriyoruz. iki, üç, dört ve beş. Ters çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Ayaklarımızı birleştiriyoruz. Son kez son bacaklarımızı birleştirdik. Elimizle yere değmeye, dokunmaya çalışıyoruz. Bıraktık. Şimdi bacaklarımızı hafif açıp dizlerimiz hafif kırık. Aynı şekilde yere dokunmaya çalışıyoruz. Bıraktık. Son bir kez daha.
Evet, bıraktık. Şimdi bugünkü hareketlerimizi burada bitireceğiz. Sizler bunları aynı şekilde devam edebilirsiniz. Evde yapmaya devam edebilirsiniz. Çok aşırı zorlamadan yaş yaşa göre hitap ederek, yani orta yaşlar, daha ileriki yaşlar için ona göre zorlamayın. Aman dikkat edin. Bir sakatlık çıkmasın. Şimdiden hepinize iyi günler. Evde kalın, hareketsiz kalmayın.